Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber PUBG oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Emirhan var. Biz maçtaydık. 16 dakika olmuş video, onu yayınlayamayacağım maalesef ki. O yüzden burada niye iyisiniz diye sormayın, okey? Kara geceler, benim neceler. Ama oğlum bak, ben her markete geldiğimde biri hep gelir benim yanıma, anlıyor musun? Yani
Bende 16 para var. Para harcadım. Bir de 25'ini harcadım.
Para para. Yar yalin, nur yalin, yar.
Sende kaç para var?
Bende mi? 3 para var, 15 para lazım bana. 10 pardon, 7 para lazım. Bak dedim, her zaman geliyor ya.
Lan çekil ya.
Ama bunun parası bana lazım. 7, bak 7 parayı ben alayım. 7 parayı ben alayım.
Kaç parası varmış? 2 0.
Hayır.
Kaç?
Kaç? Benim 3 param vardı. 11 etti. Kaç ediyor lan? 7, 8.
Hesaplama.
8.
Bir tane paramı ver. Paramı ver.
Paranı veriyorum.
Bir paramı ver.
Ha sen dedim 3 numara mı?
Of, yargıda atıyorum ha. Bu parayı da ben aldım ha.
Okey. Senin hakkındır.
Ama 8 para çıktı içinden.
<laughs> İmam şu anda bende 0 para var.
Ben de 24 vallahi ben.
Oğlum bu 33.
6 para olmalı ya.
Videoda da şey yapılmaz ama ya. Gel ikimiz gidelim sadece.
Bin. Atla hemen.
Biniyorum.
Hemen.
Bindim. Şeye gidelim. Tren. Adam var şurada.
Çok mu önemli bir
Benim için önemsiz ama senin için önemli.
Benim 18 kilo.
<gasps> Tren orada. Dumanını gördüm.
Aynen, o duman ne acaba?
Bak şurada.
Nereye gidiyor ki tren ya?
Yani trenle gitmeyecek miyiz?
Tren nereye gidiyor?
Nereye gidiyor ben bilmiyorum.
Ananı sikeyim.
Araba geldi.
Hasarı var mı?
Gel gel gel. Ama bin artık, bin. En üst kata çık. Oha, bizim araba uçtu. Videoda bizim araba uçtu.
Trenin en iyi yerindeyim şu anda baby. Emam, trenin en iyi yerindeyim. Kara geceler. School'a geldik. İnmeyelim. Devam.
Hayır lan kula. İn.
School'a.
Ben indim.
Sen indin mi? Ben inmeyeceğim ama.
Görüşürüz.
Hayır Emam. Beni bırakma, ben de geleceğim. Geldim. Oğlum beni bir bekleseydin.
Adam var da ona.
Neredesin? Oha. İnsan bir bekler. Drop düştü bak şurada. Bak bak. Benim ekrandan gözüküyor.
Ananı sikeyim.
Dev!
Tam dev benim orada şu an.
Adam gördüm.
Amına koyayım.
Dev senin mi?
Hı?
Dev senin mi?
Yani bana saldırıyor.
Vuruyor mu?
Vuruyor.
Kaç tane gitti?
Oğlum bir saattir kit basıyor. Arka taraftan çıkıyor. Tam dev gitti.
Hayır. Ben öldüm.
Çağırma kulesine gideceğim de.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Uy.
Ananı sikeyim.
Ama benim loot'u al. Benim...
Lan Talha seninle konuşmayacağım.
Bu sen değil misin?
Öldüm öldüm.
Don't give up. Your teammates can still
Aseliyici öldürdü çocuk.
Ben bu seni ben neyse ya. Ben seni bu sanıyorum. Oğlum adamla uğraşma ya hadi ya. Gönderiver ya.
4 numara ne olur. Hadi çağır.
Doğru videodasın değil.
Oğlum adamlarla uğraşma ya.
Ya havalı gözükmeye çalışıyor işte göt.
Of ya.
8 killci var bir de killci.
Hadi oğlum kapanacak şimdi şeyler ya.
Ya Allah senin belanı versin 4 numara, tamam mı?
Oğlum hava atmak için şey yapma. Bize bir çağrı çağrı çağrı.
Allah seni.
Niye lan çağrı kulesine gidiyor?
Bittik yani. Gitsin o kaleci.
Bitti mi?
Az kaldı.
Bas. Bas hadi bas.
Butum kalmasın.
Lan nereye gidiyorsun? Oha.
Bak ne yapıyor gör. Otistik herif.
Geberecek şimdi ya. Of ya.
Geberdi bile. Çık. Of artı ne aldım ya? 14 aldım.
Yok böyle bir şey ya. Kameraya havalı havalı gözükmeye çalışıyorsan.
Şuna bak, 18 kilim var.
Gözükmeye çalışıyor ama insanlar onu sevmeyecek. Niye yardım etmedi çünkü? İnsan çünkü bir yardım etmesi lazım. Neyse hadi gel. Devam edelim. Hadi. Arkadaşlar işte böyle insanlar olmayacak hayatta. Havalı gözükmeye çalışmayın. Ben olsam yani duysaydım bunu direktmen. Ha ama belki adamın şeyi kapalıydı. Kapalı olabilirdi mikrofonu ama şeyi sesi. Büyük ihtimalle açıktı çünkü havalı gözükmeye çalıştı.
Asım de bakayım bana. Sen bana Asım demedin ya, ben de sana demiş.
Tamam devam. Kimi takip Allah? Sen devret birine.
Herkes beni takip ediyor.
Devret. Sen bana devretsene.
Yok. Davet et.
Ben seni takip ediyorum şu anda. Ben kimseyi takip etmiyorum. Sen bana gönder.
Şu havalıya bak. Şuna bak. Yok yok, seni gösteriyorum.
Ben deve binmek istiyorum ya. Dev kaç kişilik?
Bilemiyorsun ki tek kişi.
Niye binemiyoruz deve? Çare gönderecek mi bana? Aa sen çıktın. Come baby. 97.
Ben varım. Ben varım ya.
Ama diğerleri
Şuradayım bak ben. Bak buradaki kişi kim?
Come baby. Pochinki. Oğlum ben bir gerizekalılık yapmıştım bir ara. Ben trenlerin ilk geldiği gün bir girdim oyuna. Trene atladım. Yol elini ver. Ver elini ver. Böyle gidiyorum ben tıkır tıkır tıkır. Tam oyundan çıkacağım dedim. Neyse dedim. Şimdi eksi falan yerim. Şey olur dedim. Ben böyle dümdüz gidiyorum. Adam geliyor tok tok tok. Yumruğumla falan indiriyorum. Oğlum bir canım bir adam bir mermi sıksa gebereceğim. Son anda bak son saniye bir tık ettim. Son saniye... Lan nereye atlıyorsun? Ha. Son saniyede bir kit bastım var ya. Ne? Ne?
Bilmiyorum ben de. 2 numara botsun dedi herhalde.
Kim?
Ne ara başladın?
Aa, M416 buldum sana.
Ne
Bende çift tabanca var. Dur çocuk.
Tamam sana küfür ediyor.
Dur çocuk ne diyordur? Videodasın diyeceğim.
Yatakta. Öyle. Efendim. Anda böyle yabancı.
Help!
How?
Kız mı erkek mi?
Kız mısın erkek? Otistik.
Desene.
He, bir he desene Allah'ına.
Bu kime otistik diyor ya?
Vallahi merak ettim. Ulan kanalını versene bakacağım Allah'ına ya.
Kanalını ver kanalını.
Kaç seviyesin lan?
Tekrar söylesin tekrar.
İsmin ne lan?
YouTube.
İsmini söyle.
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.